Merhaba sevgili yengeçler, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videolara herhangi bir soru, niyet ya da yedi gün için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra bakalım bu haftaki yorumunuza. Bir kart daha çekelim. Moon Oracle'dan. Yol gösterici yardımcı olması için. Wisdom. Hmm. <laughs> Peki. Açılıma bakınca pek wisdom, bilgelik falan tadında bir şey gözükmüyor ama aksine böyle bir duygusal krize girmiş gibi duruyorsunuz. O yüzden muhtemelen size ama yengeç, agah olun, dikkat edin, evet falan dediğim zaman bana sinir olacaksınız. O yüzden e, hı hı evet diyorum. Şimdi arkadaşlar olay ne? Olay şu. Şimdi gerçekten e, agah olunması gereken, olaya e, akıl açısından, e, teknik açıdan bakılması gereken ve sonuçları da buna göre göğüslemek gereken bir şeyle karşı karşıya gözüküyorsunuz. Şimdi burada bir kılıç e, kralımız var. Karşınızdaki kişi e, hava grubu olabilir ya da zihin grubu olabilir. Yani ya Merküryen olabilir, İkizler Başak e, ya da direkt İkizler Terazi veya Kova olabilir. Ya da bu sizin tabii ki kendi bünyenizdeki bir halde olabilir. Şimdi burada e, şöyle bir şey var. Burada bir uzaklaşma var. Yani bir şeyden mahrum kalma var. Ya bir bitiş var ya şimdi ele alamayışı var mesela. Şimdi onu elde edemeyiş var. Şimdi burada kitleden, belki diğerlerinden, belki bir şeyden mahrum kalmakla alakalı bir durum var. Burada gördüğünüz gibi bir mahrum kalan kardeşimiz mevcut. Fakat burada bir güzellik var. Bu şu an görülebilir bir şey değil. Yani hani o bir klasik laf vardır ya, her şey olması gerektiği zamanda olması gerektiği şekilde oluyor zaten. Hani her şey yolunda, her şey tam da olması gerektiği yerde vesaire. Hani burada bu minvalde bir durum var ve bunun gerçekten de getireceği bir güzellik, bir durum var ama bunu görmüyorsunuz. Yani bu biraz acayip. Daha bu negatif, tırnak içinde söylüyorum, negatif durum her sizin için her neyse o bırakılmak, yalnız kalmak, gitmek, şu an bir şey elde edememek.
Bulunduğu istediğiniz ortamda olmamak mesela. Yani bu, bu neyi ifade ediyorsa ya da istediğiniz duygu durumunda olmamak. Sizin için bu neyi ifade ediyorsa daha bu böyle olurken bile bunda iyi bir şey var. Şey gibi işte ateşiniz çıkıyorsa hastayken işte bu aslında iyi bir şeydir ya bir yandan. Evet, o an huzursuzluk hissedersiniz ama ateş aslında vücudun mikroplarla savaştığının göstergesi, değil mi? Hani onun gibi düşünün. Aslında bu acının kendisi bir iyileşmenin, bir konuda sizdeki iyileşmenin göstergesi ve biri size bunu anlatmaya çalışıyor gözüküyor. Gayet sakince. Bu ya hayatınızdaki biri, yani somut, e, gayet tanıdığınız, bildiğiniz biri siz, size sakince yengeçim bak yapma böyle. Hani bu iyi bir şey. Bak burada iyi bir şey oluyor. Deneyimlerken belki sana kötüymüş gibi gelebilir ama aslında iyi bir şey oluyor. Şey gibi düşün, böyle çelişik şeyler vardır hayatta. İşte doğum yaparken insanlar tabii ki çok acı çekerler ama aslında doğum pozitif bir şeydir ya. Hani bir bebek dünyaya geliyordur. Ya da dediğim gibi hani ateşlenirsiniz ya da hastalıkta şifa süreci de acılı geçebilir ama aslında pozitif bir şeydir çünkü iyileşiyorsunuzdur. Burada aynen böyle bir şey var. Yani negatif bir şey oluyor ama o negatif şey aslında iyi bir şey olduğunun belirtisi. Ve biri size bunu anlatıp sizi sakinleştirmeye çalışıyor sanki. Sakin ol yengeç. Bu somut biri olmak zorunda değil. Bu böyle içsel, ne bileyim, ruhsal e, rehberleriniz, eğer böyle şeylere inanıyorsanız, işte yüksek benliğiniz ya da Eckhart Tolle'un dediği şekilde iç benliğiniz vesaire, derin benliğiniz falan. Melekler. Yani inanıyorsanız böyle bir şey de olabilir ya da Tanrı ya da hayatın kendisi. Size sanki şey diyor, sakin ol yengeç. Hani çırpınmayı bırak, e, acı olanı görmeyi bırak, hani deneyimin üstüne çık. Anlatabiliyor muyum? Fiziki deneyimin üstüne çık. Aslında ne olduğunu idrak et. Ama bunu yapabilmen için zihinsel olman lazım. Yani sakin kalıp o duygusal yapıdan çıkıp sanki çok daha şey bakmanız gerekiyormuş olaya gibi. Yani çok daha zihinsel, çok daha objektif. Yani subjektif duygularla değil de objektif bir perspektiften olaya bakmanız gerekiyormuş gibi. Sakin oluyor sanki biri size. Ama olamıyorsunuz. <laughs> Ve açılımınız bu kadar deyip kapatıyormuşum. Yani şöyle olamıyorsunuz. Çünkü bir şeye takmış durumdasınız. Yani o, o takma halinden uzaklaşamıyorsunuz. Burada bir Temptation kartı var. Baştan çıkarma kartı ki bu destenin şeytan kartıdır. Burada şöyle bir, şey, bir şeye takmak var. Yani bu tabii ki negatif bir kart. Ki Good Tarot adı üstünde iyi tarot destesidir. İyi tarot destesinde hiç negatif kart yoktur aslında. Yani ama bu her zaman için kötü bir kart yani. Çünkü şöyle bir şey, bir şeyin aurasından, enerjisinden ya da bir duygudan ya da bir arzudan kendimizi sıyıramamak, ona, ona biraz olsun mesafelenememekle alakalı bir şey bu. Anlatabiliyor muyum? Ve sanki bunun için böyle bir şey psikolojisine girmiş gibisiniz.
Hmm, bu bana böyle çocukluğumdaki bir anıyı hatırlattı. Çok küçüktüm. Kaç yaşındaydım acaba? beş altı yaşında falandım. Ee, bir iş için ablamla babam işte Antep'e gideceklerdi. Bir iki günlüğüne. Normalde de öyle şeyler yapmam aslında. Öyle tepinen bir çocuk da değildim ama o gün babam gidiyor ve ablamla gidiyor ve beni almıyorlar diye ağlama krizine girdim yani. Artık o kadar ağladım ki onlar gidene kadar büyük ablam ben susayım diye Walkman'ini bana vermek zorunda kalmıştı yani kız hani <laughs> yolda müzik dinleme imkanı varken o zaman arkadaşlar öyle o çok da uçak yok. Otobüste gidip geliyor insanlar. Hani bana Walkman'ini vermişti. Al bak Walkman'ini dinle. Sen bak bu kaseti işte dört kere dinleyene kadar ben çoktan gelmiş olacağım falan filan diye. Hani aklıma o an geldi. O an hakikaten çok tuhaf bir hem ağlıyordum hem zırlıyordum hem de inada binmişti yani hani olay benim için. Bur- burada şu an sizin için de böyle bir durum var sanki. Yani öyle bir inada binmiş ki olay sanki şey yapmaya çalışıyorsunuz. Hani bana bir şey ver, ground, groundness e, okuyamadım. Groundedness. Yani topraklanma aslında ayakları yere basmayla alakalı. Yani sanki böyle şey şeklinde ağlıyorsunuz. Size sakinleş, bak sakin ol, derin nefes al, kötü bir şey olmuyor, rahat ol diyen insana ya da işte o enerjiye sanki şey diyorsunuz. Sakinleşemiyorum, bana işte ablamın bana o zaman Walkman verip beni susturduğu gibi bana sakinleşecek bir şey ver. Ya bana tutunacak başka bir şey var. Emzik arıyor gibisiniz. Anlatabiliyor muyum? Hani sanki memeyi bırakmaya çalışan, meme bıraktırmaya çalışan çocuk gibisiniz. Ağzıma bir şey almam lazım. Yani bana emzik verin. Öyle bir bebeksi bir şey halindesiniz yani takıntı ve duygusal yoğunluk. Ve karşıdan gelen bütün tüylere üfleyip uzaklaştırıyorsunuz sanki. Yani tüyler ne burada? Aslında fikirler, düşünceler, sakinleştirici sözler. Sanırım bu gerçekten hayatla aranızdaki iletişim. Bunun böyle çok da bir başkası olduğunu zannetmiyorum. Olabilir tabii ki ama öyle bir durumda da ya size biraz uzakta mesafede ya da sizden epey olgun yaşça bir insan. Ee, sanki onun size attığı, çünkü bakın King of Air, tüyler hava biliyorsunuz hep hava grubuyla ilişkilendirilir. Burada kanatlar var. Sanki onun size attığı bütün fikirler, bütün sakinleştirici sözleri üfleyip hayır bana ne bana ne diyor gibisiniz. Bu da bana geçenlerde izlediğim bir videoyu hatırlattı. Instagram'da küçük çocuk ağlıyor. Annesi gözyaşlarını siliyor. Çocuk bardaktan su alıp geri gö- şey yüzüne serpiyor. Hani gözyaşlarımı silme gibisinden. Çünkü gözyaşı işte şey ya, ağlamayana meme yok muhabbeti. Ya burada da böyle bir şey var. Sanki bir şeye bir çocuk gibi ağlayıp tepiniyor gibisiniz yengeç. Ve sanki orada bir şey size sakin ol bak burada kötü bir şey olmuyor. Burada aslında o kötüymüş gibi deneyimlediğin şeyde iyi bir şey var. İyi bir şey oluyor aslında yani. Ama sen o an işte acına ya da duyguna o kadar takıldın ki o bütün şeyi göremiyorsun. Bütün resmi göremiyorsun diyen bir şey var ama siz inatla hala görmemeye çalışıyorsunuz. Yani siz nasıl diyeyim? Ee, ya öyle bir deneyimden geçiyorsunuz ki şu an yengeç, şöyle anlatayım size. Siz zannediyorsunuz ki yeterince söylenirseniz, bunu böyle kötülemek için falan söylemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Bunu hepimiz hayatta yapıyoruz. Sanki yeterince ağlarsanız, yeterince söylenirseniz, yeterince tepinirseniz, işte yeterince bundan dolayı ağlamaktan ne bileyim ateş çıkarırsanız mesela, işte kendinizi hasta ederseniz, yemek yemezseniz, yani böyle kendinize aslında zarar verecek sanki bir takım davranışlarda bulunursanız kısacası sanki o şey size gelir. Messenger of Water kartı. Yani burada duygusal manipülasyonla karşısındakini kontrol altına alan bir şey var. Yani bu elde etmeye çalıştığınız ya da elde etmek istediğiniz şey her neyse, o bir türlü elinize geçmeyen, sanki içten içe bir yerlerde şey diyor gibisiniz. Yeterince ağlarsam, söylenirsem, burada inat inat edersem, vazgeçmezsem, bu olayı unutmazsam, bu şeye sahip olana kadar bu konuyu kapatmazsam, yeterince bunun için kendimi heder edersem o şey benim olabilir. Sonunda illa hayat ya da insanlar ya da şeyler her neyse bana acıyıp bunu bana vereceklerdir. Hani böyle bir kumara, ama bu kumara dönmüş yani. Onu söyleyeyim yani sizden gidiyor. Belki bir sonraki el kazanırım, illa bir yerde kazanacağım falan diyorsunuz ama sanki kaybediyorsunuz, kaybediyorsunuz, kaybediyorsunuz ve kaybediyorsunuz yani. Hani şeklinde gidiyor. Aslında çok büyük kayıplara da uğramıyorsunuz, onu söyleyeyim. Belki yüzeyde olsa bile, çünkü burada bir protection kartı var. Gerçekten bakın burada normalde şu King of Air de genelde e, ruhsal yardım, spiritüel destekler, diğerlerinin ruhu falan filan olarak genelde kullanılan bir kart. Ve burada bir başka protection kartı var. Gördüğünüz gibi elinde sonsuzluk amblemiyle. Yani bir hakikaten evrenin görevlisi gibi duruyor. Yani şöyle söyleyeyim, dönüşümü yaşayın, şu olayın içinden çıkın, şu acıya tutunmayı bırakın ve o dönüşümü alın ve bu siz bütün bunları yaparken, tüm bu debelenmeleri yaparken ruhunuz zarar görmesin, sanki özünüz zarar görmesin diye etrafınızda, yani sadece Tanrı da olabilir, öyle de alabilirsiniz. Siz zarar görmeyin diye gerçekten sanki kendini parçalayan bir ekip var. Yani parçalamak tabii doğru değil, parçalama değil ama çok dikkatli izleniyor gözüküyorsunuz yengeç. Yani çok dikkatli izleniyor gözüküyorsunuz. Aynı kendini işte istediği şey olmadığı için yerden yere atan çocuğu aslında o esnada annenin çok dikkatli izlemesi gibi, yani ateşi çıktı mı ağlayıp zırladığı için ne yapsak, hani nasıl sakinleştirebiliriz, işte yerde tamam tepinsin, duygusunu versin ama işte bir yerine zarar vermesin diye böyle titizlenen bir anne gibi. Zaten burada gördüğünüz gibi lioness kartı var. Yani bu bir dişi aslan. Yani bir şey sizi inanılmaz bir dişilikle bir yandan koruyor. Yani bir anne gibi koruyor. Zarar vermeyin kendinize bu esnada diye. Ee, ve bir yandan size sakin olmanızı anlatmaya çalışıyor sanki. Yani sakin ol. Yengeç sakin ol. Bırak, hani bırak o şeyi. Hani aynı benim işte anne neden babamla ablam gidiyorlar da ben gitmiyorum diye saçma sapan <laughs> tutturmam gibi yani, anlatabiliyor muyum? Niye tutturuyorsun ki? Bırak gitsin. Ee, hani orada böyle şeyin krizine girmem gibi. İnsan giriyor mu işte bazen yani hani Beni de götürün. Götürmüyorsanız da elime bir şey verin yani. Hani kendimi oyalayacağım bir şey verin. Tribine girmem gibi. Burada da aynen böyle bir şey var. Ama o şey, o şey bırakılması gereken bir şey. Çünkü bakın o şey Temptation kartıyla çıkıyor. Yani Devil kartı işte, anlatabiliyor muyum? Şeytan kartı. O iyi bir şey değil. Bu ha şu şunu hemen şunun altını çizeyim. Bu orada bir arzunuz varsa, bir ilişki olsun bu ya da bir ihtimal, bir fırsat, bir iş ya da sizin genel olarak bir hedefiniz olsun. Hedefi bırakın değil. İlişkiyi bırakın değil. Şu an olmuyor ya. Şu an ondan dolayı bir acı süreçten geçiyorsunuz ya. Ha, onu bırakın. Yani süre, süreci bırakın. Şu an böyle bir süreç var. Sürecin içinde debelenmeyin yani. Aslında olay o. Şey gibi işte yani doğum, hani doğum örneği verdim ya, doğum yaparken sancılı geçer ama aslında doğum pozitif bir şeydir yani. Çocuğu bırakın, doğumu bırakın, işte bebeği öldürün değil. Akışa kendinizi bırakın yani. O kısım acıyacak ama orada direnmeyin. Ah canım acıyor ben doğurmayacağım çocuğu falan deyip hani tutmaya çalışıyormuş gibisiniz kendinizi. Neyse devam edelim. <clears throat> Kaçtayız? on üçüncü dakika. Bu gerçekten bakın yukarıdan size, ama siz ne kadar o gelen tüyleri üfleseniz de o akıl kırıntıları, o sakin ol yengeç söylemleri, o sizi aklı selimliğe davet eden enerji, ses, kafanızın içindeki o duygu ya da diğerleri ya da biri özellikle ne olursa olsun siz bunu ne kadar yapmıyor olursanız onun size gelmeye o devam ediyor. Onu söyleyeyim. Yani o size gelmeye devam ediyor. Siz burada yol gözlerken bir yandan bakın arkada burada göremezsiniz bu kartta çok şey belki görebiliyorsunuzdur. Şurada arkadan aslında figürler var. Yani arkada figürler var. Siz o yolu gözlemeye devam ederken siz inatla hayır o şey gelsin, o şeyin gelmesini istiyorum, o şey burada olmalı falan derken hala arkada sizi e, koruyanlar var ve koruyan gene anne. Yani sürekli burada bir anne ile alakalı bir şey var yalnız. <clears throat> Anne, ruhsal koruma falan. Empress kart yani gerçekten Terrible Two krizine girmiş gibi gözüküyorsunuz. Güne, e, Güneş diyecektim. <laughs> Yeğenim Güneş de. <laughs> Aklıma çocuğun adı geldi. E, yengeç yani Terrible Two krizinin ne olduğunu bilmiyorsanız internetten araştırabilirsiniz. Çocukların iki yaş sendromu diye bir şey vardır. Çocuklar orada böyle her şey için ağlayıp zırlarlar ama yani böyle kabaca ifade etmek istemiyorum. Şöyle bir şey, çocuğun duygusal yapılanmasının oturduğu çok önemli bir evredir o. Ve çocuk böyle aşırı duygusal deneyimler yaşar. Yani annesi ne bileyim bakkala kadar gidiyordur. Beni de götürmedi diye ağlama krizine girip çocuk kendini yere atabilir ve sakinleştirmek çok zaman alabilir. Onun gibi yani burada aynen böyle bir şey var. Bir şeyden mahrum olduğunuzu zannediyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Aslında sizin ruh haliniz sizi o şeyden mahrum tutuyor. Bakın burada wisdom, bakın. Bilgeliğin ve sakinliğin, o zihnin basamaklarına çıkabilseniz aslında her şeyin üzerine çıkacaksınız. Ve o zaman bütün yaşadığınız sıkıntılar, sanki bu konuyla ilgili sorunlar, dertler, buradaki elde etme hali, elde edememe hali, takıntı, yani bunların hepsi şu gözünüze çok küçük gözükecek sanki. Yani Şöyle söyleyeyim. Siz o çok basit küçük çikolatayı elde etmek için kendinizi de yerden yere atarken sanki hayat ya da çok daha yüksek bir bilgelik, çok daha dişil anaç sizi korumak isteyen ve bu süreçte sürekli korumaya çalışan bir enerji size sanki şey diyor. Bırak o çikolatayı. Bak sana öyle bir yer vaat ediyorum ki oraya çıktığın zaman bunların hiçbirine ihtiyacın dahi olmayacak. Yani şöyle anlatayım. Siz bakkaldan alınmamış küçük bir çikolata için bağırıyorsunuz ama bunun farkında değilsiniz. O çikolata şu an sizin hayatınızın en önemli şeyi. Bütün varınızı yoğunuzu ona yatırıyor gibisiniz. Ama sanki daha yüksek bir enerji şey diyor. Bak sana Taksim inci profiterolden profiterol ısmarlayacağım. Çikolatayı bırak, o saçma sapan elli kuruşluk hani içinde neyin olduğu belli olmayan tadı kötü şeyi bırak. Elimi tut ve benimle birlikte gel. Sakin ol ama bunun için. Gelirsen seni inci profiterole götüreceğim ya da ne bileyim pelite götüreceğim, divana götüreceğim. Seni daha güzel bir yere götüreceğim aslında. Her şey o kadar yüksekte, hani yıldızları vurmak bu kart aslında baktığın zaman yıldızlara ulaşmak. Seni öyle bir yere götüreceğim ki o çikolataya <laughs> zaten dönüp bakmayacaksın bir daha yani. Hani onun ne kadar yani uğruna ağladığın ve kendini heder ettiğin bu kadar takıntı haline getirdiğin şeyin ne kadar küçük olduğunu göreceksin. Değerlendirilesi sevgili yengeç. Evet, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.